Final Yayınları, Final Evinizde programını sunar.
Sevgili öğrenciler merhaba. Ben matematik öğretmeni Burhan Omrak. 8. sınıf derslerimize bugün cebirsel ifadelerde soru çözümüyle devam ediyoruz. İlk sorumuzda yukarıdaki şekiller bir bilgisayar programına ait sayısal değerleri göstermektedir diyor. Yukarıda tabloya baktığımızda farklı şekillerle onlara karşılık gelen sayıları görüyoruz. Bu programa a artı 1 bölü a eşittir kök 3 eksi 1 bilgisi yükleniyor. Bu bilgisayar programından a kare artı 1 bölü a kare ifadesinin sonucunun şekiller ile gösterilmesini istiyor. Öncelikle benden istediği ifade a kare artı 1 bölü a kare. Verdiği bilgide ise a artı 1 bölü a eşittir kök 3 eksi 1 bilgisini vermiş. A artı 1 bölü a'nın a kare artı 1 bölü a kare cinsinden yazılabilmesi için karşılığı olan kök 3 eksi 1 ve kendisinin eşitliğin her iki tarafında karesini alıyoruz. Her iki tarafında karesini aldığımızda hatırlayacağımız gibi herhangi bir ifadenin karesini aldığımızda, örneğin x artı y'nin karesini aldığımızda birinci ifadenin karesi iki ifadenin çarpımının iki katı artı ikinci ifadenin karesini alacaktık. Burada da aynı şeyi uyguladığımızda birincinin karesi olarak aldığım, örneğin a artı 1 bölü a'nın karesi olarak aldığım ifade birincinin karesi ikisinin çarpımının iki katı, yani 2 çarpı a çarpı 1 bölü a ve ikincinin karesi olarak yazılıyor. Burada ikinci terimde a'lar birbirini götürdüğü için a kare artı 2 artı 1 bölü a kare ifadesi kalıyor. Eşitliğin sağ tarafını karesini aldığımızda da yine birincinin karesi, yani kök 3'ün karesi 3, ikisinin çarpımı kök 3, 2 katı, öndeki eksi olduğu için kök 3 ile eksi 1'i çarptım, eksi kök 3, 2 katı eksi 2 kök 3, eksi 1'in de karesini aldığımda artı 1 ifadesini görüyorum. Burada sayılar kendi arasında toplanırken köklü ifade kendi arasında kaldı. Yani 4 eksi 2 kök 3 ifadesine eşit oldu. Biraz önce bulduğum ifade Eşitliğin sağ tarafındaki 4 eksi 2 kök 3 ile eşit olmuş oldu. Burada bizden istenilen a kare ve 1 bölü a kare varken 2'yi eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. Burada sol tarafta a kare artı 1 bölü a kare kalırken 2 eşitliğin diğer tarafına işaret değiştirerek gitti. Yani 4 eksi 2 kök 3 eksi 2 oldu. Sağ tarafında 4'ten 2 çıktığında 2 eksi 2 kök 3 ifadesini görüyoruz. Şimdi bu bilgisayar programında 2 eksi 2 kök 3 ifadesini verecek şekillere bakacağız. A seçeneğinde baktığımızda iki tane daire yani 3 artı 3 eksi 2 tane altıgen kök 3 eksi kök 3 vermiş. Bu ifadeye baktığımızda A seçeneği 6 eksi 2 kök 3. B seçeneğine baktığımızda kareye denk gelen 2, altıgen yerine kök 3 ve yine kök 3 yazdığımızda 2 eksi 2 kök 3 ifadesini görüyoruz ki bu da zaten bizim bulduğumuz değere eşit oluyor. Emin olmak için diğer seçeneklere de baktığımızda daire yerine yine 3 yazdığımda, üçgen yerine 1, altıgen yerine kök 3 yazdığım zaman C seçeneğinin 3 artı 1 4 artı kök 3, D seçeneğinde ise kare yerine 2, beşgen yerine kök 2 ve yamuk yerine de kök 6 yazdığımda kök 2 ile kök 6'nın toplanmayacağını bildiğim için 2 artı kök 2 eksi kök 6 ifadesini görüyorum. Burada bulduğumuz ifade 2 eksi 2 kök 3 ifadesi B seçeneğini vermektedir ve doğru cevabımız B'dir. Bir diğer sorumuzda ise bir sınıfta bulunan x tane erkek öğrencinin her birine x eksi bir tane, y tane kız öğrencinin her birine y artı bir tane kalem dağıtılıyor. Bu öğrenciler bir kampanya düzenleyerek dağıtılan kalemlerin ikişer tanesini kendilerine aldıktan sonra geriye kalan kalemleri yardıma ihtiyacı olan kardeş bir okula yollamak istiyorlar. Buna göre bütün öğrencilerin katıldığı bu kampanya kapsamında kardeş okula gönderilecek toplam kalem sayısını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Birinci durumumuzda öncelikle öğrencilere dağıtılan kalemlere bir bakalım.
X tane erkek öğrenciye her birine x artı 1 tane kalem dağıtıldığında x çarpı x eksi 1 tane kalem erkek öğrencilere, y tane kız öğrenci her biri y artı 1 tane kalem aldığında y çarpı y artı 1 tane de kız öğrencilere kalem dağıtılmış oluyor. Bu öğrenciler ikişer tanelerini kendilerine ayırdıktan sonra geri kalanını kardeş okula göndereceklerdir. Buna göre ikinci durumda aldıkları x eksi 1 tane kalem için, tabii erkek öğrenciler için söylüyoruz öncelikle. Her bir erkek öğrenci ikişer tanesini kendisine ayırdığında hemen burada x eksi 1 eksi 2'nin x eksi 3 olduğunu ifade ediyoruz. Yani her biri x eksi 3 kalemi. Kız öğrenciler için de y tane kız öğrenci bu sefer de y artı 1'den her biri ikişer aldığına göre y artı 1'den 2 tanesini çıkardıklarında y eksi 1 tane kalemi kardeş okula gönderiyorlar. Erkek öğrencilerin toplam gönderdiği kalemi bulmak için x'i içerideki her bir terimle çarpıyoruz. X ile x'i çarptığımızda x kare, x ile eksi 3'ü çarptığımızda eksi 3x ifadesini görüyoruz. Kızların yolladığı kalemlere baktığımızda ise y ile y eksi 1'i çarptığımızda önce y ile y'yi çarptık, y kare. Daha sonra y ile eksi 1'i çarptığımızda eksi y ifadesini görüyoruz. Bu ikisinin gönderdiği, bu iki tarafında gönderdiği hem kızların hem erkek öğrencilerin gönderdiği toplam ifade ise kardeş okula gönderecek toplam kalemi verecektir. Erkeklerin gönderdiği x kare eksi 3x, kızların gönderdiği ise y kare eksi y ifadesiydi. Burada her bir terim benzer bir terim olmadığı için aynı şekilde kalacağından doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. X kare eksi 3x artı y kare eksi y'dir. Bir diğer sorumuzda yukarıda bir kenar uzunluğu 2x artı 3 birim olan kare bir atış tahtasına atış yapılacaktır. Bu tahtanın her iki yanı uzunluğu x eksi 1 birim olan iki mavi bölge ve ortasında yer alan beyaz bölgeden oluşmaktadır. Mehmet'in bu atış tahtasına yaptığı atışın tahtaya isabet ettiği bilindiğine göre beyaz bölgeyi vurma ihtimalini gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle hatırlayacağımız gibi olasılıkta bir olasılığı belirtebilmemiz için buradaki ihtimaliyet bizim için olasılıktı. Olabilecek ihtimallerin sayısı Bölü tüm ihtimallerdi. Baktığımız zaman olabilecek ihtimallerim beyaz bölgeyi vurması iken tüm ihtimallerim tamamen karenin kendisini vurması demek oluyordu. Burada vurabileceğim yerler bir alanı temsil ettiği için öncelikle benim tahtada vurabileceğim bütün ihtimallerim 2x artı 3 olan bir karenin alanı kadardır. Yani 2x artı 3'ün karesi kadardır. Herhangi bir karenin alanının bir kenarı a olmak üzere a kare olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla 2x artı 3 birim olan bir kenar alan olarak 2x artı 3'ün karesini ifade etmektedir. Mavi bölge olarak adlandırılan kısımlar ise kenar uzunlukları x eksi 1 olan dikdörtgenlerin şekilde gösterimidir. Burada baktığımızda buradaki bir kenarın toplam uzunluğu 2x artı 3 olduğuna göre hem sol taraftan hem de sağ taraftan birer tane x eksi 1 ifadesi çıkartılıyor. Baktığımızda buradaki eksi ifadelerin içeriye dağılacağını göz önünde bulundurursak 2x artı 3 eksi x, eksi ile eksi 1'i çarptığımda artı 1, aynı şekilde eksi x artı 1 ifadelerini görüyoruz. Benzer terimler olan 2x, eksi x ve eksi x'i çıkardığımda 0x kaldığı için bunu yazmama gerek yok. 3, 1 daha 4, 1 daha 5 ifadesini görüyoruz. Yani beyaz bölgenin kısa kenarı 5 birimdir. Uzun kenarı ise, uzun kenar olarak gösterdiğimiz yerler ise karenin bir kenarına eşit olduğu için 2x artı 3 diyebiliriz. Bundan dolayı olabilecek ihtimallere baktığımız zaman beyaz alanı vurma ihtimali ise beyaz alanın alanı kadardır. Burada dikdörtgenin alanı formülü gereğince kısa kenarla uzun kenarı çarptığımda 5 çarpı 2x artı 3 ifadesini görüyorum. Olasılığımız ise, ihtimaliyet olarak aldığımız olasılığımız ise 5 çarpı 2x artı 3 bölü 2x artı 3'ün karesidir. Burada 2x artı 3'ün 2x artı 3'ün karesi olan ifadelerden bir tanesiyle sadeleştiğini öngörürsek 5 bölü 2x artı 3 ihtimali Mehmet'in bu tahtada beyaz bölgeyi vurma ihtimalidir. Seçeneklerimize baktığımızda ise A seçeneği benim için doğru seçenektir.
Bir diğer sorumuzda ise Volkan kenar uzunlukları x artı 20 metre ve 2x artı 20 metre olan dikdörtgen şeklindeki arsasını köşegen üzerinden ikiye ayırdıktan sonra biri dikdörtgen, ikisi dik üçgen olacak şekilde 3 bölgeye ayırmıştır. Daha sonra birinci bölgeye metrekaresi x lira, ikinci bölgeye metrekaresi 3 lira ve üçüncü bölgeye metrekaresi x eksi 1 lira olan parke taşları döşeyen Volkan'ın bu iş için ödemesi gereken ücreti gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle arazinin en baştaki uzunlukları uzun kenarı 2x artı 20, kısa kenarı x artı 20 metre olan bir dikdörtgendir. Bu dikdörtgen köşegeni üzerinden ikiye ayrıldıktan sonra 3 ayrı bölge oluşturuluyor. Bu bölgelerden biri dikdörtgen iken diğer ikisi dik üçgendir. Alanın sağ tarafına baktığımda x artı 20 metre olduğuna göre yine sol tarafında x artı 20 metre olacağını düşünürsek 20 metresi birinci bölgede ise ikinci bölgenin bir kenarı x metre olmuş oluyor. Aynı şekilde uzun kenara baktığımızda 2x artı 20 metre olduğundan burada üçüncü bölge 20 metre, dolayısıyla ikinci bölgenin uzun kenarı ise 2x metre olmuş oluyor. Bu soruyu cevaplayabilmek için öncelikle alanlarını bulmamız gerekiyor. Birinci bölgenin alanına baktığımda birinci bölgede karşıma bir dik üçgen çıkıyor. Hemen bir hatırlatma yapacak olursak bir dik üçgenin kenarları A ile B olmak üzere alan formülü A çarpı B bölü 2 idi. Yine bir dikdörtgenin ise kısa kenarı C, uzun kenarı D olmak üzere alanı C çarpı D'di. Burada da biz dik üçgeni ve dikdörtgenin alanlarını kullanacağız. Birinci bölgeye bir kenar uzunluğu 20, diğer kenarı ise 2x, altta olduğu gibi yukarıda da yine 2x'tir. 2x metre olan bir üçgen alandır. Burada 20 çarpı 2x bölü 2 ifadesi 2 ile 2'yi sadeleştirdiğimde 20x'e denk geliyor. Aynı şekilde ikinci bölge olan dikdörtgenin kısa kenarı x metre iken uzun kenarı 2x metreydi. Yine alanı benim dikdörtgen formülüm gereğince, alan formülüm gereğince 2x ile x'in çarpımı olan 2x karedir.
Üçüncü bölge olan farklı bir dik üçgen x metre olduğu için bir tarafı daha yine x metre oldu. Yani x metreye 20 metre olduğundan aynı şekilde x çarpı 20 bölü 2 olacaktır. 20x bölü 2'den burası da 10x çıkmaktadır. Sorunun son kısmında ise birinci bölgeyi metrekaresi x liradan. Birinci bölgemizin alanını ne bulmuştuk arkadaşlar? Birinci bölgemizin alanını 20x bulmuştuk. Metrekaresini x liradan dediğine göre 20x'i x ile çarptık. 20x kare oldu. İkinci bölgemizin alanını, dikdörtgen olan alanı 2x kare bulmuştuk. 2x karelik kısmı, yani ikinci bölgenin metrekaresini 3 liradan çarpı 3 dedik. 2 ile 3'ü çarptığımız için 6x kare oldu. Üçüncü bölgemizi ise 10x olan kısmımızı, alanı 10x bulmuştuk. Metrekaresini x eksi 1 liradan parke taşıyla döşemiştir. X eksi 1 lira yazıyoruz. Burada 10x'i içeriye dağıttığımızda 10x ile x'i çarptığımızda 10x kare, 10x ile eksi 1'i çarptığımızda eksi 10x ifadesini gördük. Burada ifadeleri topladığımızda birincide 20x kare, ikincide 6x kare, üçüncüde 10x kare eksi 10x ifadelerini görüyoruz. Benzer terimler x kareler. Baktığımızda 20x kare, 6x kare daha 26, 10x kare daha 36x kare olurken eksi 10x kalıyor. Bu da seçeneklerimize baktığımızda 36x kare eksi 10x ifadesi D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Cevabımız D seçeneği 36x kare eksi 10x'tir. Başka bir şekilli sorumuzda yine yukarıdaki şekillere karşılık gelen cebirsel ifadeler gösterilmiştir. Hemen şeklimize bakıyoruz. Kare içerisine yazılan sayının bir fazlasının karesi, daire içerisine yazılan sayının bir eksiğinin karesi, üçgen ise içerisine yazılan sayının karesinin bir eksiği olarak adlandırılıyor. Buna göre verilen ifadede aşağıdakilerden hangisine eşit olduğunu soruyor. Baktığımızda ilk ifademiz kare içinde bir K harfi. K ifadesine baktığımızda Karenin karşılığı olan bir fazlasının karesi ifadesini görüyoruz. Aynı şekilde paydasında yazılan üçgene baktığımızda ise üçgen kendi içine yazılan sayının karesinin bir eksiği olarak adlandırılıyor. Daire olarak adlandırılan yer ise, ifade ise içerisine yazılan sayının bir eksiğinin karesi olarak söyleniyor. Verilen ifadeleri şekilde yerine yazdığımızda, baktığımızda öncelikle x artı 1'in karesi, yani x artı 1 ile x artı 1'in çarpımı olarak da yazabiliriz. Bölü, üçgen içinde x dediğim x kare eksi 1 bölü 1 bölü x eksi 1'in karesi olarak yazılabiliyor. Verilen ifadeleri açtığımda x artı 1'in karesini x artı 1'in kendisi çarpımı olarak adlandırdım. X kare eksi 1'i ise x artı 1 ile x eksi 1'in çarpımı olarak adlandırıyorum. Hemen onu da hatırlatmasını yapalım. X kare eksi 1 ifadesi karesi olan sayının ikinci o ifadeyle toplamı ve farkının çarpımı olarak yazılıyordu. İki kare farkı olarak adlandırıyorduk. Bölme işlemini çarpma olarak aldığımda ikinci ifadeyi ters çevirmem gerekiyor. Bu da x eksi 1 ile x eksi 1'in çarpımı anlamına geliyor karesi olarak. Baktığımda gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda x eksi 1'ler sadeleşti. X artı 1'ler sadeleşti. Elimde sadece pay kısmında x artı 1 ve x eksi 1 ifadesi kaldı. X artı 1 ile x eksi 1'in çarpımı ise x artı 1 ile x eksi 1'in çarpımı ise biraz önce hatırlattığım iki kare farkına eşit oluyor. Yani x kare eksi 1'e eşit oluyor. X kare eksi 1 ifadesinin de eşit olduğu yer benim için üçgen olan kısımdı. Çünkü içerisine yazılan sayının karesinin bir eksiğini alıyordu. Bu da seçeneklerde baktığımızda C seçeneğine denk geliyor ve cevabımız C oluyor. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz arkadaşlar.